Selamlar, sevgiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burcu dostlarım. Çok beklediniz biliyorum. Hakkınızı helal edin. Bütün burçlar helal etsin bu arada. Arkadaşlar 6-6 2'ye böldüm. Çekimlerimi o şekilde yapıyorum. Yetiştiremiyorum açıkçası. Özel bakımdan yapılan işlemler, okumalar derken biraz zorlanıyorum. Yetiştiremiyorum. O eski gücüm, kuvvetim de yok. Eskiden kahve de içip kapatıyordum ama bana artık çarpıntı yapıyor. Yani hele bir de 12 burcu yorumlarken o 3 yudum bile almam. Çünkü 3 yudum alıp niyetlenip kapatıyorum ben o falı. Artık tek fincanlık çekimlerde kahve yapacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çarpıntı yapıyor. Kolay bir iş değil. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Kasım ayını yorumlayacağım. Bir aylık süre. Bakalım sizleri neler bekliyor. Kolektif bir bakım. Özel bakım için de Instagram İlknur'la Fal Saati 2 mesaj atarak bana oradan ulaşabilirsiniz. Bana odaklan, kartlara odaklan. Hazırsan başlayalım sevgili balık burcu dostum. Evet, diyor ki bir savaşa çıktın. Mücadele veriyorsun ama güçlendin. Yani bir iki yıl önceki balık değilsin artık. O köprünün altından çok sular geçti. Şimdi Kasım ayında eline geçecek bir bolluk bereket dönemi başlayacak senin için. Yani bu ne olur? Havadan gelecek bir para, belki bir miras. Yani bir şeyleri kolay yolda elde edeceksin sevgili balık. Ve hayatına denge düzen geliyor. Sana bir güzellik geliyor. Bu zamana kadar maddi konularda özellikle çekmiş olduğun sıkıntılardan ben burada kurtulacağını görüyorum. Ama kafanı kurcalayan ilişkiyle alakalı ben burada biraz sıkıntılar gördüm. Bak çok başarılı olacaksın ve yılların verdiği yorgunluğu üzerinde taşıyorsun sen hala. Özellikle işle ilgili yeni projeler, yeni kazançlar, yeni fırsatlar senin kapında. Belki de kendi iş yerini açacaksın. Parasal anlamda çünkü bir büyüme gördüm ben. Evet, şimdi bazen ben burada kendi dünyana çekildiğini görüyorum. Kimseyi görmek istemiyorsun, kimseyle konuşmak istemiyorsun ama o zaman da mistik aleme yakın oluyorsun. Biraz diyor ki dışarı çık, insanlara karış, iki dedikodu yap açıkçası. Çünkü kendini, elini, ayağını her şeyden çekmiş durumdasın. Bir hırs bürümüş, belki kariyer iş anlamında, belki güçlenme, para anlamında böyle geceni gündüzüne kattığın konular mevcut ama bunun da mükafatını alacaksın sevgili dostum. Hiç kafana takma. Evet.
Seni üzen kişiler var. Ve bu kişilerin gerçek yüzünü gördüğün için bak fazla muhabbet etmiyorsun, ortamda bulunmuyorsun. Yani bazen kendi hanende bile kendini yabancı hissediyorsun. Zaman zaman sinirsel anlamda bel ağrıları gördüm sevgili dostum. Bel ve ayak ağrıları gözüküyor sağlıkla alakalı. Biraz buralara dikkat etmen gerekiyor. Evet, biraz sanki böyle ilişkinde yalnızlık hissi mi var? Yani çok dikkat et. Bir şeylerde ilişkini, sevgini, sen sevgilini sanki böyle uzaklaştırmaya çalışabilirler. Seni arada kötü yapmaya çalışabilecek kişiler mevcut. Bu yakın akraba, yakın çevre olur, aile etrafından ya da eşinin tarafından birileri olabilir. Biraz üçüncü şahıslar seni sevdiğin kişiyle, eşinle kötü göstermeye çalışıyor sanki. Bu konulara biraz dikkat et sevgili arkadaşım. Evet, üzülüyorsun. Bir eşyanı mı kaybettin? Bir kaybın mı oldu? Sanki böyle bir şeyleri bitirmişsin kafanda. Bir eşyan kaybolmuş, bir şeyleri ya da vermek zorunda kalmışsın biten bir ilişkide. Yani üzüldüğün durumlar var. Ama hiç üzülme. Bak dokuzlu zamanlar, yedili zamanlar senin için güzel bir dönem. Özellikle parasal anlamda, maddi konularda burada yaşadığın kayıpları kat kat fazlasını geri alacaksın. Maşallah, subhanallah. Gerçekten falın çok güzel çıktı. Tabii ki her zamanki gibi seni engellemeye çalışan, kısıtlamaya çalışan kişiler var etrafında. Paranda, malında, mülkünde hiçbir şey olmazsa takında, tokanda, gömleğinde gözü olan kişiler var. Ama senin sabrını zorlayan kişiler de çıkmış. Seni çileden çıkartabilirler bu dönem. Özellikle iki kişi ve iki durum arasında kalabilirsin. Bu eş çocuk olabilir, aileyle sevdiğin kişi olabilir. Yani iki kişi arasında kalacağını gördüm ben burada. İdare etmekten bıkmışsın, yorulmuşsun zaten. Ama hiç üzülme. Yani çünkü senin onları düşündüğün kadar onlar seni emin ol düşünmüyor. Sen sahiplenicisin, korumacısın ama yalnızsın sevgili balık. Her zaman ilahi bir güç seni koruyor. İşte Kasım'ın sonlarına doğru özellikle parayla ilgili büyük bir fırsat kapında. Bu fırsatı iyi değerlendirmen gerekiyor.
Evet, evine gelip giden kişiye dikkat et. Ben burada bir nazar enerjisi de gördüm sevgili arkadaşım. Evine kim girip çıkıyorsa ya da kapını açtığın anda seni kim görüyorsa bu kişinin ağırlığı üzerinde olduğu görünüyor arkadaşım. Çünkü gözleri var. Çok da aşırı derecede de nazar var. Aileden gelme, dededen, atadan gelme de blokajların çıktı. Ama yine diyorum bir miras, gelecek bir para. Çünkü para kartların daha çok, daha ağır basıyor şu anda. Seni bekleyen artık hangi parayı, neyi bekliyorsan bu sıkıntılar bir an önce geçecek. Şu etrafında kem gözlü kişileri kendinden uzak tutman gerekiyor sevgili dostum. Evet, iki tane güzel haberin var. İki mucizeyi ayrı ayrı yaşayacaksın. İş konularında birazdan bakacağım zaten iş kartlarınıza. Biraz ruhsal anlamda sıkıntı gördüm ben burada ve sağlığını ikinci plana atıyorsun arkadaşım. Yani doktorluk işlerin olabilir. Bunları erteliyorsun. Özellikle kan değerlerine dikkat et. Şu kan değerlerine bir baktır. İşte şekerdi, kolesteroldi, Allah korusun tiroiddi, guatrdı, oydu, buydu, şuydu, bir kan değerlerine baktırman gerekiyor arkadaşım. Burada kendini ikinci plana attığın görünüyor. Hadi bakalım. İş, kariyer, abla beni ne bekliyor? İş bulacağım mı? Ya da yükselecek miyim? Ya da terfi alacağım mı diyen burada sevgili dostlarım, takipçilerim. Bakalım neler çıkacak. Umarım güzel şeyler çıkar. Tekrardan bana odaklan, kartlara odaklan. Evet. Şimdi arkandan dönen işleri biliyorsun. Daha önce belki çalıştığın yer, belki şu anda hala çalışıyorsun. Sanki böyle hakkın yenilmiş, tartışmalar olmuş, arkandan çevrilen işleri fark etmişsin. Şimdi sana güzel bir iş kapısı açılacak. Belki çalıştığın yerde, belki başvurduğun bir yerde. Bunalmışsın, yorulmuşsun ve adalet istediğini görüyorum. Çünkü terazi burada yan yatmış durumda arkadaşım. Diyor ki bunalmış ve adalet istiyor. Bir şeylerde diyor ki ben çok çalışıyorum, çabalıyorum ama senden sonra gelen kişi senin bir üstüne çıkabilir. Yani ya da maaşında hala aynı olabilir. Bir şeylerde kendini sabırla sıkışmış durumda hissettiğini söylüyor kartların. Bu da ne demek? Biraz daha zamanı var, daha zamanı gelmemiş. Tutulan çünkü sözler, vaatler olmamış. Sana kim başında ne söz verdiyse, ne vaatler verdiyse halen bunların gerçekleşmediğini gösteriyor kartların. Ama diyor ki sıralama var, süreçler var, yavaşça ilerleme var. Sabredersen büyük resmi göreceksin. Çok az kalmış.
Çok az kalmış, biraz daha sabretmen gerekiyor. Evet, kayıplar yaşanmış bak. Zorluklar, azim, finansal dönüşüm. Şimdi yakın gelecekte mali sorunlar bekleniyor diyor. Durumu toparlamak için gerçekten çok çalışmanız gerekecek. Şimdi sıkıntılar yaratan kişiler olabilir. Ya da sen şu anda işsiz olabilirsin. Bir de kiracıysan faturalardı, ev kirasıydı, yuva, aile geçindiriyorsan bunların sıkıntıları, dertleri, kendini sıkışmış durumda hissedebilirsin. Onun için de bu dönem sana gelecek iş fırsatlarını geçici de olsa değerlendirmen gerekiyor. Ki hayatını dengede tutabilesin. Bu döngü devam etsin. Senden ekmek bekleyen, rızık bekleyen sorumlulukların varsa biraz da iş seçme lüksünü açıkçası görmedim ben. Ama bu dönem geçici mi? Geçici. Belki Aralık'ta, belki Ocak'ta, diğer aylarda tekrardan bakacağız sevgili Balık burcu dostum. İş konusunda adaletsizliği hazmedemiyorsun. Çalışıyorsan bazı şeyleri beklemen gerekiyor. Sabırla beklemen gerekiyor. Çünkü diyor ki büyük resmi göreceksin. İlahi adalette yerini bulacak ve senin çalışmanın mükafatı da eline geçecek. Benim sizler için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.